İnsanlarla münasebetin, ateşle münasebetin gibi olsun. Çok uzaklaşma donarsın, çok yaklaşma yanarsın. Padişahken zulmedersen, padişahlıktan sonra dilenci olursun. İnsan dilini tutup konuşmadıkça ayıbı da hüneri de gizli kalır. İnsan ruhunu iki şey karartır. Susulacak yerde konuşmak ve konuşulacak yerde susmak. Gönlünün perişan olmasını istemiyorsan, perişan olanları gönlünden çıkarma. Güzel bir kadın mücevher, iyi bir kadın hazinedir. Hastaya şeker vermek günah olur. Çünkü ona acı ilaç fayda verecektir. Bir çiçeğe fazla su verirsen çürür. İnsana gereğinden fazla değer verirsen kudurur. On derviş bir kilimde uyurken iki padişah bir dünyaya sığmaz. Kendisinden fazlasıyla iyilik gördüğün kimseye fenalık etmen insanlık değildir. Doğru söyleyip zincire vurulmak, yalan söyleyerek zincirden kurtulmaktan iyidir. Kendi ahlakını düşmanından dinle. Dostun gözünde her yaptığın iyidir. Kendi kusurunuzun hamalıyken başkalarının kusurunu kınamayın.
İlmini, dindarlığını gösteriş olsun diye yapan kimse, harmanı biriktirip ateşe veren gibidir. Kötü insan başkasının üzüntüsü ile rahatlayandır. Ne etrafınızı kıracak kadar sert, ne de karşınızdakilere cesaret verecek kadar yumuşak olunuz.